İskenderun'da Gençlik Festivali coşkusu. Sinan Akçıl doğum gününü sahnede kutladı.
Bugün Sinan Akçıl'ın doğum günü diyenler ellerini gökyüzüne kaldırsın.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı İşbirliği ile İskenderun Belediyesi tarafından organize edilen etkinlikte, Türk pop müziğinin sevilen ismi Sinan Akçıl, İskenderunlularla buluştu. Serum alarak konsere çıktığını ifade eden sanatçı doğum gününü de sahnede kutladı.
Hazır mısınız İskenderun?
İskenderun'da on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları kapsamında düzenlenen Gençlik Festivali, coşku ve eğlence dolu anlara sahne oldu. İskenderun Teknik Üniversitesi Merkez Kampüsü'nde gerçekleşen konsere öğrenciler ve ilçe halkı büyük ilgi gösterdi. Gençlerin bayram coşkusunu doyasıya yaşadığı konserde sahne alan Sinan Akçıl, sevilen şarkılarını seslendirerek izleyicilere unutulmaz bir gece yaşattı.
Oyna İskenderun. Ey maşallah. Haydi İskenderun. Son, iki, dört, Eyo, yüzyılın aşkı. E, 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 eyo, eyo, eyo. Kanatsız o. E, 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 eyo, eyo, eyo. Eyo, eyo, eyo. Bak herkes aşık. Kanadı kırık uçamadım hala. Başıma kaldırdı gidemedim hala. Benim aşkımın siması kalbimi. Kanatsız o. Yüzyılın aşkı geliyor. Sar, sar, haydi geri bu gezegeni. Sevemez kimse böyle seni. Burada iş. İskenderun Teknik Üniversitesi kaldır elleri gökyüzüne. Hey!
Evet.
Doğum gününü sahnede tüm İskenderunlularla kutlayan sanatçı Sinan Akçıl rahatsız olmasına rağmen serumla konsere çıktığını, yıkılan Hatay ve İskenderun'un ayağa kaldırılmasında moral ve katkı vermek için her zaman yanlarında olduğunu söyledi.
Doğum günü diyenler ellerini gökyüzüne kaldırsın. Büyük acılardan sonra yaralarınızı sarmaya geldim. Bugün benim doğum günüm. Bu sene sizin de doğduğunuz yeni bir yıl olsun inşallah İskenderun, Hatay. Sizi çok seviyorum. Her zaman yanınızdayım. Türkiye Cumhuriyeti nasıl ayakta duruyor? Demişler ki İskenderun Hatay gençliği oldukça Türkiye hiçbir şey olmaz. Hiç yıkılmaz bu da. Vallahi serumlar aldım, kusura bakmayın ama yetiştim bak dur. Sesim kısık ama senin için ölümüne, ölümüne. Bu şarkı hiç tutmamış bir şarkı. Desteklerseniz İskenderun'um çok sevinirim. Bu şarkı iki yüz yirmi milyonda kalmış. <laughs> Ulan, ulan internetim bitmiş. Şaka şaka. Şaka ya. Bilenler eşlik etsin, bilmeyenlere öğreteceğiz. Şarkı şöyle başlıyor bak. Ulan ben de şarkı tutmanı zannediyorum. Tabi tabi kim seviyor belli. Sözlerine koyup kafamı değil. Tabi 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 kim sana akıl. Sözlerine koyup kafama değil. Hatay İskenderun eller gökyüzünde mi? Çıldırmak serbest. Alo. E son iki, son iki, üç, dört zıpla. Sendeki cesaret bende olsa korkmaz mısın? Aşkı uçsa ölmez misin? Kalbi dursa bilerek. Beni kaybettim ben diyorum sana, her ne olsa baştan sona. Her yarışta bir galip olur, bir de asla kazanamayan. Tabii tabii. Bayanlar baylar. Çıldır! İskenderun hazır mısın? Kaldır elleri gökyüzüne. Kaldır elleri gökyüzüne İskenderun. Sana diyorum hey o. Senin aşkın gidiyor. Ayrılık konuşma sen de bir şey deme.